Arkadaşlar merhaba. Ben Veysel. Kanalıma hoş geldiniz. Neredeyse 2 yıldan fazladır Amerika'da yaşıyorum. Amerika'dan Türkiye'ye para yollama konusunda size yardımcı olmak istiyorum ve size Remitly uygulamasını kısaca anlatıp nasıl para yollayacağınızı göstermek istiyorum. Öncelikle bu uygulamayı Google Store'da veya App Store'da bulabilirsiniz. Şöyle Remitly uygulamasına giriş yapıyorum. Ben şu köşeden baktığınızda Türk bayrağı var burada. Türkiye'ye yollayabiliyorsunuz buradan paranızı ya da farklı bir ülke ise oradan da seçip yollayabiliyorsunuz tekrardan. Şöyle gönder send'e basıyorum. Farz edelim ki ben 10 dolar yollayacağım. Bu arada ilk gönderdiğinizde herhangi bir kesinti olmuyor. Ve kesintisiz bir şekilde paranızı yollayabiliyorsunuz. Tabi bu ilk göndermeye bağlı olarak. Şimdi ben buradan Türk bankalarından Ziraat Bankası'nı seçiyorum arkadaşlar. IBAN'ımı şuraya giriyorum. Bir de isim ve soy isim istiyor. Şöyle kendime göndereceğim. Bu kişisel bilgilerimi istiyor. Bunlar girmeme gerek yok. Şuradan banka bilgilerinizi istiyor. Ben şuradan Apple Pay ile ödeyeceğim. Ya da isterseniz siz buradan Add New Card, kendi kartınızı ekleyerek ödeme yapabilirsiniz. Ama ben Apple Pay ile yapacağım. Şurada en sona geldik arkadaşlar. Şöyle en sonda burada herhangi bir komisyon olmadığını gösteriyor. 10 dolar yollayacağız ve 405 TL alacağız. Şurada 2-3 gün içerisinde hesabımızda olacağını söyleniyor. Ağustos 4'te hesapta olacağını gösteriyor. Ziraat Bankası'na, şu IBAN'a Apple Pay ödeme yaptığımızda olacak. Şunlar da kişisel bilgiler. Şöyle burada Apple Pay ile ödeme yapabilirim ve işlemimi tamamlayabilirim. Tabi ödeme yapmayacağım. Şöyle ben iptal edeceğim ya da save diyelim. O şekilde arkadaşlar, uygulama para gönderme konusunda çok basit bir şekilde Türkiye'ye TL olarak gönderebiliyorsunuz. Şuradan kendi hesabınızı ekleyebilirsiniz ya da göndermek istediğiniz ailenizin, arkadaşlarınızın hesabını ekleyebilirsiniz. Şuradan bunu eğer ki bir arkadaşınıza gönderirseniz size 20 dolar indirim geliyor. O şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.